Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani üçüncü bölümümüzle birlikte gene Brawl Stars'a gireceğiz. Evet arkadaşlar, gördünüz. Arkadaşlar ya şey oldu az önce, biraz sesini kısmam gerekiyor. Brawl Stars'ın sesi çok fazla geliyor ve benim sesim duyulmuyor. Arkadaşlar az önce bir yanlışlıkla döner efsanesini sildim. Evet. Çok aptalca bir şey yaptım, değil mi? Şimdi ya tekrar yapmamız gerekiyor. Tekrar çekeceğim. Tekrar yapacağım. Ee, yani biraz sıkıntı olabilir. Ve az önce biraz kastım Stu'yu. Yani biraz bir şeyler yaptık işte. Bu arada arkadaşlar yani videomu az önce izlediğimde fazla ses yapmışım. Yani e, yükseltmişim. O yüzden benim sesim gelmiyordu. Resmen yani full Brawl Stars'ın sesi geliyordu. O yüzden şu anlık biraz idare edin lütfen. Çünkü yani sesim gelmiyor abi. İsterseniz yani bu videoda sesim gelmezse artık sessiz oynayacağım. Ses, sessiz bir şekilde oynayacağım yani. Normalde ilk normalde ilk defa oynadığımda hiçbir şekilde ses ses çıkarmadan oynamazdım ben. Bu arada orada şey öldü. Tamam, bu oyu kestik. Şimdi yani ben hiç sessiz oynayamazdım ama videonun sesi gelmiyor yani. Sesim gelmiyor. O yüzden ben de sessiz olmaya, sessiz oynamaya karar verdim. Ah, mojum yokmuş. Hmm. Çok iyi. Arkadaşlar bir de ben bir tane Brawl Stars oyunu şey yaptım. Baktım. Yani çok güzeldi ama biraz da çakmaydı. Ama ama şey telefon bayağı kasıyordu ve eğlenceliydi. Eğer ki derseniz oyun oyna, onu o oyunu oyna diye ben oynarım. Yüklerim, oynarım. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir şey yapalım ya. Savaş topu girelim. Hadi bakalım. Hadi. Neyse. Neyse. Neyse.
Gördüğünüz gibi. Kar orada. Öleceğim, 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 öleceğim. İki canım var. Ben ne yapıyorum böyle? Oh shit. Aa, şarjım az, şarjım az, şarjım az. Bu arada arkadaşlar şu anda saat tam altı. Saat şu anda altı. Altı buçuk, altı buçuk arkadaşlar, altı buçuk. Ve ben o ve ben sizin için video çekiyorum bu saatte. Normalde on ikide uyuyorum. Bunu gizleyin. Duymadınız. Oğlum sen. Ya gel. Hazır ettim ben senin best. Nasıl bir şey? Hadi. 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 Yes. Şu ultinin yakması bayılıyorum. Hayır. Overtype. Küfretmek elde değil. Bak bak. Ya dokuz kill almışım, dokuz kill, dokuz kill. Küfretmek. Biz acaba yani diyorum ki bir sıcak bölge mi oynasak? Git ya. Gir maça gir.
Canım bayağı sıkkın. Bu video bu arada on on iki dakika falan olabilir. Biraz daha kısım sesi. Tamam. Evet. Selamun aleyküm. Git, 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 gel. Git. Git. Ölüyorum, ölüyorum. Aa. Ya oğlum. Ya. Botum. Arkadaşlar bana edit yapar mısınız? Lütfen. Çok edit istiyorum. Edit yap edit yapabilen bir arkadaşınız varsa bana yapsın lütfen. Lütfen. Edit. Lan oğlum edit medit diyoruz da yenileceğiz lan. Ve yenildik. Bak arkadaşlar var ya. Bak video çekmeyince ben öyle bir oynuyorum ki bak. Görseniz abi yirmi bin hasar verdim lan geçen. yirmi bin puanım vardı. Ve on birde kilim. Ya adamlara çıkan şeye bak, bana çıkan şeye bak. Vettır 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 vettır. Arkadaşlar prim kasmıyorum bu arada. Türk'üm. Yani Türkiye'de Türk ama Kanada'da oturuyor falan demeyin. Türkiye'de oturuyorum, Türk. <coughs> Nazar kurucu de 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 cinnet de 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 o de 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 de. Vettır vettır. Vettır gel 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 gel. Vettır gel ben de. Neden bunu yapıyorum diye sormayın. Eğlence. Sen kimsin oğlum? Ben susuyorum.
Ben susunca böyle oluyor arkadaşlar. Ben susunca böyle oluyor. Susacaksınız. Susmazsanız naneyi yiyorsunuz. Ve biletim bitti. Mükemmel. Dördüncü oldum. Çift hesaplaşma oynayalım. Kimle oynayalım? Dynamite'la oynayalım. Bakalım bakalım. Dynamite'da kötü oynuyorum bu arada. Full abim oynuyor. Normalde otuz yedi kademeye kadar ben getirdim. Ama sonra bir düşüş yaşadık. Aa. Ben de kötü oynuyorum. Adam ba adam adam iki saniye A F K kaldı diye adama sinirleniyorum. Ben çok kötü oynuyorum. Sen bir dön şöyle. Aa. Bak ölürsen sana ana avrat sövmeye başlayacağım God. İsmi küfüre benziyor ama. Geldim. Geldim. Yok. Hayır. Vur. Aferin God. Good. Yeah. Arkadaşlar şu profili almak istiyorum ya. Profil diyorum. Neydi ismi? Ya oyuncu simgesi işte ya. Onu almak istiyorum. Sonra da ustalık seviyesine. Şaka yapıyorsun. Ele çon çon fan çon fe çe se pan çon bolo. Oğlum ben videoda mıydım lan? Oğlum ben videoda olduğumu unutmuşum.
Ben biraz konuşmayacağım. Ne oldu? Dynamike Pro'su olduğumu söylemiş miydim? Gel. Şu an gülmemek için kendimi zar zor tutuyorum. Ya aga neden oraya yapıyorsun ya? M al mısın? M A L misin? Küfür etmek istemiyorum. Sonra ban yeriz. Hadi. Hadi. <laughs> Ahem. Diyordum asla. Evet. Evet. Çok güzel ilerliyoruz. Hadi. Arkadaşlar şu anda on beş dakikadır şey yapıyoruz. Kayıttayız. Bakalım gerçek mi? Evet gerçek. Batır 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 batır. Altıma sıçtım.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. İyi. Şarjım beş kalmış. Ya ben neden şarjım azken video çekiyorum ki? Arkadaşlar kapatmam lazım. Şarjım çok az. <gasps> Efsanevi, efsanevi, efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Hay ağzına mıçayım. Arkadaşlar kapatmam gerekiyor. Görüşürüz.